Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Önceki videolarda yazdığınız yorumlar için teşekkür ederim. Yorumları tek tek okudum, elimden geldiğince cevapladım. Şimdi bugünkü konumuz narkopatlar olacak. Özellikle daha önceden hani bu konuyla ilgili hiçbir video çekmemiştim. Bu konunun, yani bu videonun konusu, narkopatların konusu. Çok dikkat çekici bir konu. Özellikle birçok katilin ortak noktasından biri. Yani narsizmin aslında bize oluşturabileceği, bizim karşımıza çıkarabileceği en korkunç tehlikelerden biri. Narsizm, narsizm bağlantılı bir rahatsızlık, bir narkopat. Psikopati ile sosyopati ile narsizmin birleşimi. Zaten sosyopati ve psikopatinin içerisinde narsizm olmadan yok. Yani narsizm illa var. İşte burada narsizmin son şeytani evreleri, yani most evil, son şeytani evrelerinden birisi narkopatlık. Yani görebileceğiniz en kötü narsist bu arkadaşlar. Yani yapamayacağı bir şey yok. Hani bu katil noktasından bahsetmek istiyorum. Özellikle birçok yorumlarda mesela yabancı işte kanallar var. Orada yorumlara bakıyorum mesela. Eşini kendisini öldürmeye çalıştığını söylüyorum mesela. Bu covertlarda daha çok oluyor. Covert, sessiz narsizlerde. Maskesini gizleyen narsistlerde. Önceki gizli narsistlerde anlatmıştım ya, o videoların içerisinde de var. Eşinin kendisine gece insülin ilacını, hani, yani insülin iğnesini vurup o şekilde öldürmek istediğini, belki insüline karşı bir alerjisi olabilir arkadaşlar. Eşi bunu biliyorsa eşinin hamile olduğunu, şey hamile diyorum, özür dilerim, eşinin e, hemşire olduğunu söyledi, yazmış. Yani eşiniz sizi gece uyurken bir an öldürebilir. <laughs> Kim buraya gidebilirsiniz. Yani narsizmin, narkopatın tehlikesi bu arkadaşlar. Yani yanınızda ne yaptığını bilmiyorsunuz. Ben her zaman diyorum. Ya narsist varsa hayatınızda koynunuzda yılan besliyorsunuz. Hayatınızda narsist varsa bir yılanla uyuyorsunuz, bir kobrayla uyuyorsunuz, bir timsahla uyuyorsunuz. Timsah gözyaşları diyorlar ya. O yüzden narkopat da e, öldürme içgüdüsü. Yani ben demiştim narsistlerde, önceki videolarımda narsistlerde tanrı kompleksi olduğunu, cezalandırma isteğinin olduğu, üstün gelme isteğinin olduğu, yani üstün olma isteği narsizmde. Başkalarına karşı işte ceza verebilme yetkisine sahip olabilme isteği, güç isteği narsizmde çok yüksek olduğunu gördük. Yani başkalarını cezalandırma isteği. Bu nedenle bu cezalandırma boyutu farklı boyutlara gidiyor. Yani normal cezalandırmaya gitmiyor. Yok ona şöyle yapayım, buna böyle yapayım değil. Öldürme. Bazıları vahşet içerisinde öldürme. Ben dedim narsizm içerisinde sadizm olduğundan bahsetmiştik. Sadistik narsizmle ilgili bir videom vardı. Bu katillerde de sadizm, insan öldürme, işkence, bu tarz şeylere zaafları var. Yani ben çoğu narsiste olduğunu düşünüyorum bu öldürme eğiliminin. Şiddet Şiddet sevmenin. Ama bu şiddet sevme arkadaşlar birisine zarar verme amaçlı bir şiddet sevme yani. Hani sporda gidip boks yapıp arkadaşlar o ona vursun ona vursun sayı kim kazanır değil. Narsist öldürmek istiyor. Narkopat öldürmek istiyor. Şimdi ben çoğu narsizmin içerisinde iş dünyasında öldürme içgüdüsünün ağır bastığını, hani başkasının hayatına hakim olabilme isteği, yani başkasının ölümüne karar verebilme, başkasının yaşamını elinden alabilme keyfi diye düşünüyor. Ya bunu bir keyif, bunu bir amaç, bunu bir av olarak düşünüyor narkopatlar. Özellikle stalker olanlar, stalker'dan kastımız sizin izinizi takip edenler, ömür boyu takip edenler, sizi ensenizdeymiş gibi sizi hissettirenler, bunlar da katil vakaları. Daha fazla örneğin mesela bazı ifadelerinde işte boşanan kadınlarda işte hani eşinin öldürmesi, eşinin peşine düşmesi, bırakmaması biliyoruz ki haberlerde çok çıkıyor. Mesela emniyete başvuruyor, eşim peşimi benim takip ediyor diyor mesela. Stalkerlık, bu stalker ifadesi, takip etme, izini sürme gibi. Bunlar da var hani iz sürme. Hatta bir film var arkadaşlar. Night Call diye. Night Call olması lazım. Umarım. O şarkının adı mıydı arkadaşlar? Özür dilerim, şarkının adı olması lazım. Bulacağım, size göndereceğim. Olmadı videonun altına yorum yazarım. Oradaki film konusunda da görenler hatırlayacaktır filmi zaten. Popüler bir film. Orada stalker adam. Yani gece stalker. Nasıl diyeyim ses? Hani geceleyin hayvanlar av hani şey yapar ya, izini sürdü şey yapmadan ortaya çıkarlar yani. Kaplanlar, aslanlar. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Tam ifade edemedim ama siz anladığınızı düşünüyorum. Özür dilerim, tam ifade edemedim. Demek istediğim şey stalkerlık yani. Yani stalkerlık huyu var bunlarda. Narkopatlarda stalkerlık huyu var. Sizi takip etme, ensenizde olma isteği, sizi korkutma, korkunuz ile beslenme. Bu bir av tekniği. Yani bir doğadaki arkadaşlar av tekniğinin bir çeşit insani güdüyle ortaya çıkışı diye tanımlamak istiyorum. Av tekniği olduğunu düşünüyorum. Gizlice takip etme, kurbanını korkutma, korkunun kokusunu aldığı an saldırma. Bu psikopatik bir davranış. Normal yani narsistik olmayan hayatınızda normal birinde bu tarz özellikleri görmezsiniz. Yani stalkerlık bu olayına girmiyorlar. Bakın bu stalk olayı tehlikeli. Siz diyeceksiniz ki ben stalk yapıyorum. Arkadaşlar sosyal medya stalk gibi düşünmeyin. Bu stalk ayrı bir stalk. Bu stalk korkunç. Yani bu ölümle sonuçlanan bir stalk. O yüzden <laughs> kendinizle onu ilişkilendirmeyin. Bu farklı bir şey. Bunu yapanlar var. İzini sürme. Seneler boyunca izini sürer arkadaşlar. Kurbanın koyucu. Mesela bu film bunun örneği arkadaşlar. Kuzuların Sessizliği. Yani alana kadar kurbanını Avını düşürene kadar bekliyor. Bekliyor, bekliyor, bekliyor ve anında kapana kıstırıyor arkadaşlar. İşte bu stalker modu, bu narkopatların özelliği. İşte bunların özelliklerini bir sıralamaya alırsak, birincisi arkadaşlar öldürme içgüdüsünün ağır basması. Sizi öldürmek istiyorlar. İçgüdüsel olarak öldürme isteği var içlerinde. Buna hakim olamıyorlar. İkincisi arkadaşlar sessiz olmaları. Çok sessizler bunlar. Öyle bağıran çağıran, etrafa saldıran, ondan sonra gelip sizi öldüreyim falan bu tarz bir narkopatikten bahsetmiyorum. Bu bir deli ruh hastası. Yani deli, tam deli denmez. Ben sadece ifade etmek için söyledim. Bir ruh hastası ama bu narkopatlık sessizlikten gelen bir şey. Sosyopatiyle birleşik. Sessiz. Maskesini gizliyor ve sizi takip ediyor. Ve sizi buluyor. Bakın çoğu katilin bu şekilde olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde hareket ettiğini göreceksiniz. İzlediğiniz zaman 10 sene, 10, 20, 30 belki vakasından sonra bulunuyor bunlar, bu katiller. İnsanı öldürenler. Çok sessiz ilerliyorlar. Birden sizin arkadaşınız ya da biri olarak gözükebilirler yanınızda. O yüzden kimin kim olduğunu da bilemezsiniz. O yüzden yeni tanıştığınız insanlar için tehlikeli. Diğer durum, diğer hadise, narkopatlar acımasızlar. Narkopatın acımasızlığı hiçbir şeye benzemez. Çıtır çıtır doğrar. Testereyi alır doğrar. Yani bu kadar bir acımasızlık var narkopat ve sosyopati, psikopatinin birleşiminde. Narkopatlarla. Şimdi diyeceksiniz sürekli katil örneğinden gidiyorsunuz. Bunların ben eminim yani ki şimdi sayısal veri veremiyorum ya da ben bilimsel bir kanıt yapamıyorsunuz psikolojik bir alanda. Fizik gibi değil, biyoloji değil, matematik değil biliyoruz. Ama yani bu genel öngörüler ve genel durumlara göre ben böyle olduğunu düşünüyorum. Bunların %99.9'unun arkadaşlar eline gelse, elinde bir fırsat olsa öldürmek istediği kişiyi öldüreceğini düşünüyorum. Fakat kanunlar, toplum baskısı gibi durumlardan dolayı öldürmeye birçoğunun yeltenmediğini, eğer toplumsal baskının ve hukuksal durumun olmadığı durumda kesinlikle kurbanlarını bulup öldüreceklerini düşünüyorum. Ki birçoğunun bu cinayetleri işleyenlerin bu içgüdülerine engel olamadıklarını, bunu bir zevk haline getirdiklerini, yani insanlar nasıl yemek yemekten, cinsellikten keyif alıyor, bunlar da insan öldürmekten ve izini sürmekten keyif alıyorlar. Şimdi çoğu narsizmde bu var ama birçoğu narsizmde bu daha masum duruma düşüyor. Birisini takip etmek daha masum durumda. Bunların yani o da iyi bir şey değil ama ya o da iyi bir şey değil ama hani bu farklı bir level'da, farklı bir levelde artık. Bu insan öldürmenin takip edilişi gibi düşünün.
Narkopatları bu filmde, eğer bir filmde bir kişiye benzetecek olsaydık bunu Silence of the Lambs, Kuzuların Sessizliği filmindeki başroldeki beyefendiye adardık. Buradaki hanımefendiyi de ise Dark Empath olarak adlandırdık. Karanlık empat olarak adlandırabilirdik. Eğer iki kişi rollerini psikolojik olarak paylaşmaya çalışsaydık bu şekilde bence tanımlayabilirdik. <clears throat> Narsistin, yani narkopatın tanrı kompleksi farklı bir hal almıştır. Tamamen kurbanını öldürdüğünde tanrı olduğunu düşünmektedir. Onun yerine geçtiğini düşünmektedir. Şirk koşar yani, onu öyle olduğunu hisseder. E, üstün gelmek ister. Hani kendi kurbanı üzerinde bir insanın hayatı gücünün ancak Allah alabilir, değil mi? Ama narsist o hakkı kendinin sahip olduğunu, onun yani orada aslında içgüdüsünde egosuyla savaştığını, kendinin şeyle geldiğini, yani Tanrı'nın yerinde olduğunu, onun gibi karar verebildiğini düşünmek ister. Yani Tanrı kompleksi üzerine bir kurban öldürür. Yani bir kurban verir. Ve güç sahibi olduğunu, onun üzerine karar verebilmenin güç sahibi olduğunun göstergesidir. O yüzden narsist, narkopatın kendini farklı bir noktada hissettiğini düşünür. Nasıl diyeyim? Örneğin bir imparator, bir kral böyle olduğunu düşünür. Herkesi yönettiğini ve bu kişileri tuzağına, ağına düşürdüğünü düşünür. Narkopat belasını bulur arkadaşlar. Narkopat belki hukuksal sistemde bazen idam ediliyorlar bunlar. Bazen de öyle birine rastlayabilir ki öldürülebilir. Ya da intikam için gelen öldürülebilir. Yani sonuçları bunların da ölüm oluyor, merak etmeyin. Ama bu iç yapıları, yani cezasını görüyorlar bir şekilde. Görmeyenler de var. Ömür boyu yakalanmayanlar da var bu şekilde ilerleyip izini kaybettirmek. İşte burada insanların aklıyla oynama, insanların kaderleri üzerine işte yön verme gibi düşünceler, başkalarının hayatlarını bitirme, sonlandırma, bunlar hep tanrı kompleksinden, hep işte bu narsizmin temeli var bunların içerisinde. Narsizmin içgüdüsü var. Yani bu narsizmle birleşik bir rahatsızlık. Bu narkopatlık. Yani psikopati, sosyopatinin yani daha beteri. En beter karşılaşabileceğiniz en beter tür. İşte bunlar da küçüklükte işte belki bazı psikopatinin farkına varılması için daha küçük yaşlarda. Mesela böyle bir film vardı. O filmi bulayım, paylaşacağım. Biraz olay örgüsünü anlatmak istiyorum.
Çocuk küçük yaşta özel bir küçük bir anne figürü var, bir çocuk figürü var, annenin çocuğu. E, iki tane oğlundan birinde farklı hareketler seziyor. O farklı hareketlerde çocuk özellikle altına yapma. Hani çocuk özellikle altına yapıyor. Bilerek ki çocuk kendi kendine kolunu kırıyor. Böylece kendi annesine eziyet etmeye çalışıyor arkadaşlar. Yani annesine bilerek hani torture ediyor. Annesini sinir ediyor, gıcık ediyor. Annesinle oyun oynuyor. Annesinin aklına oyun oynuyor. Daha küçükken bunu yapıyor. Bu manipülatif davranışlar daha küçükken başlıyor. Yani bunun tehlikesi, bu gerçek bir hikaye üzerine ayarlanmış bir film. Daha sonra çocuk büyüyor. Büyüdükten sonra okulda bir katliam yapıyor. İşte bu katliam, bu Amerika'da olan katliamlar var ya hani silahla okulu tarama gibi okul tarama katliamı yapıyor arkadaşlar. Aslında bu küçükken başlayan korkunç bir durum. Büyüyünce bu öldürme içgüdüsünü tetikliyor. Çünkü öldürme içgüdüsüyle yani bir avcı, bir doğadaki avcı gibi zayıf olanı vur, bul ve öldür kafasında olduğu için bu normal bir yaklaşım değildir. Bu narkopatlar da biz insanlar daha farklı canlılarız yani. Bir hayvan değiliz. Bu içgüdülerimize engel olabiliriz. Yani ama yani bu öldürme içgüdüsü bunlarda bir farklı bir hal alıyor. İşte bu da narsizmin tehlikesinden bahsediyorum. Yani bilemezsiniz. Yanınızda yaptığınız kişinin onu bilemezsiniz. Evet, katılıyorum. Şimdi nereden anlayacağız diyebilirsiniz. İzlerini göstermiyorlar. O yüzden çok tehlikeli diyorum. Çok tehlikeli bu tür. Özellikle maskelerini saklamaları, yani ortak özellikleri var. Maskelerini saklamaları, sessiz olmaları, pasif agresif olmaları. Covert narsistlerle çok benzerlik gösteriyorlar. O yüzden içsel narsistim ben tehlikeli olduğundan hep bahsediyorum. Covert iç narsistin ilgili videomu lütfen çok dikkatli dinleyin. Bundan önceki de gizli narsistle ilgili videom vardı. Bunlarda her türlü şey var. Bakın covert'larla bunlar çok benziyorlar. Covert'larla ortak noktaları var. İçsel narsist, gizli narsistlerle ortak noktaları var. Hani gizli narsistin iç dünyasını çok didiklerseniz, gizli narsisti çok, bunu da söyleyeyim, gizli narsisti çok baltalarsanız içinden ne çıkacağını da bilemezsiniz. Çok yani sessiz gördüğünüz insanların ne olduğunu pek bilemezsiniz. O yüzden sessiz insanlara zorbalık tehlikeli. Özellikle filmlere çok konu oluyor. İşte sessiz bir insan zorbalık ediyorlar. Bütün okulu mahvediyor falan. Böyle korku filmleri falan var. Gerçek olaylar üzerine yürütülen mantıklar bunlar. Bir psikolojik filmler yani. Ama hani demek istediğim covert ve gizli narsistlerle çok bağlantılı olduklarını düşünüyorum. Ve çok ortak özelliklerin olduğunu düşünüyorum. Hani narkopat ve gizli narsistler. O yüzden gizli narsistin yani içinde ben gizli narsistin öldürme fantezisiyle ilgili hayalleri olduğunu düşünüyorum. Yani gizli narsistin iç dünyasında bir kişiyi öldürmek, o kişiyi kana bulamak ya da o kişiyi e, öldürme sahnesini kafasında kurguladığını, planladığını ama hayata geçirmediğini düşünüyorum. Bakın, gizli narsistle narkopat arasındaki şey ne biliyor musunuz? Biri yapıyor, biri yapmıyor. Böyle düşünüyorum. Gizli narsistin içinde sakladığını, bunları kafasında kurguladığını ve gizli narsistin paranoid düşündüğünü ve kişiye karşı bu tarz planlarının olduğunu biliyorum, düşünüyorum. Bu şekilde düşünüyorum ama narkopatın bunu uyguladığını. Yani narkopat farklı noktaya giriyor. Gizli narsist tokluyor ama korkuyor. Şimdi asıl narkopat dediğimiz psikopatların başı tehlike abidesi, korkuluk filmi. Narkopat peşinize düşer. Baltayla düşer, silahla bıçak ama peşinize düşer arkadaşlar. Narkopat 10 senede olsa sizin peşinize düşer ve sizin kokunuzu takip eder. Ve sizin zayıf bir olduğunuz noktada sizi bulur ve öldürür. Narkopat sizi öldürür ama gizli narsist bunu yapamaz. Gizli narsist daha ayağınızı kaydırayım, ayağınızı çeldireyim, arkanızdan iş çevireyim, hayatınızı karartayım, iftira atma falan bu tarz şeyleri gizli narsistler çok yapıyor. Ama narkopat dediğimiz olay, bu anlatmak istediğim şey çok farklı. Peki hayatımda narkopat var mı? Nereden bileceğim? Bilemezsin. Bilemezsin. Bunlar terapistleri de aldatıyormuş. Yani terapistleri de kandırıyor, manipüle ediyor. Polisi manipüle edebiliyor. Yani hukuk sistemini manipüle edebiliyor ya bunlar. Bunu sen nereden anlayabilirsin? Çok zor. Ama sadece belirli ipuçları var. Bazı davranışlarını fark ettiğinizde tuhaflıklar görebilirsiniz. Şiddete aşırı meyil. Şiddete, özellikle cinsel tercihlerinde narkopatların şiddetli tercihler. Yani cinsel fantezisinde şiddet içeriyor. Ama aşırı bir şiddet. Kanlı mesela. Örneğin şöyle bir ifade gördüm. Cinsel fantezisinde kişiyi öldürme fantezisi olduğunu söylüyor. Ve kurbanının kafasını kestiğini ve kafasından kanlar fışkırdığını ve bu halde bir ilişkiye girmek istediğini, böyle bir fantezisi olduğunu söylüyor. Sizce bu normal biri olabilir mi? Yani bu katil olmasın da kim katil olsun arkadaşlar? Fantezisinin böyle olduğunu söylüyor. İşte bu tarz bir fantezi normal mi? Bu normal bir yaklaşım değil yani birisinin öldüğünü düşünerek. Ki bu tarz fanteziler yüzünden birçok ölen kişiler haberlere çıktı. Daha geçen çıktı. Yani cinsel fantezisi yüzünden ölüyor.
Bu aslında öldürme içgüdüsünün farklı bir hal alması, farklı bir hali. Çünkü bunu yapamayacak, bunu simüle ediyor, stimüle ediyor kafasında. Bir simülasyon yapıyor ve bunu farklı bir yere aktarıyor. Bunu yapmış kadar hissetmek istiyor. Yani öldürmeyi yapmış kadar hissetmek istiyor. Bunu farklı yönlerde işte farklı yönler yani bundan zevk alıyor. Yani öldürme zevki, sosyopatik öldürme zevki korkunç bir şekilde yani mesela cinselliğe aktarıyor onu. Bir şeye aktarıyor. Hani bunun cinsellikle alakası yok ama o onu aktarıyor, ona yapıştırıyor. Çamuru cinselliğe atıyor. Halbuki içsel dünyasında, iç mantalitesinde öldürme zevki ve şehvetini cinselliğe aktarıyorlar. O yüzden cinsel tercihleri bunların, narkopatların cinsel tercihlerinin fazla bir şekilde kanlı, şiddetli, korkunç bir hal alması. Burada da insanı biraz uyandırabilir. Yani bu tarz bir ifade sunan birisinden biraz işkillenebilirsiniz. Yani dersiniz bu ruh hastası mı? Ama hani bunların küçük bir adımları yani düşünceleri, işte kesici aletlere aşırı merak, e, yaralayıcı aletlere aşırı merak, aşırı şiddet, yani aşırı şiddet meraklılığı, aşırı şiddet meraklılığı. Başka ne diye sıralayabiliriz? Çok konuşmamaları. Çok konuşmuyorlar ve özellikleri. Yani sessiz kalmayı tercih edebiliyorlar. Çünkü onun acısını size sonra ödetecekler. Yani çok konuşanları da gördüm ama bu yani genel olarak çok fazla konuşmamayı tercih ediyorlar. Buna ihtiyaç duymuyorlar. Yani çok konuşmalarına ihtiyaç yok. Yani çok fazla konuşmayıp daha çok o öldürme hissiyatına ve zevkine kavuşmanın yani onları farklı bir boyuta ulaştırdığını, onların bir mertebe atlattırdığını yani düşündüklerini düşünüyorum. Bunlar narkopatlar kendileri e, bu öldürme içgüdüsünde kaynaklı da birini öldürdüklerinde birini hani o zevklerine kendi zevklerine vardıklarında farklı bir mertebeye ulaştıklarına ilahi güçler tarafından düşündüklerini düşünüyorum. Çünkü mesela bir Hannibal diye bir dizi var. Hannibal dizisi gerçekten yazılmış en iyi dizilerden biri.
En iyi dizilerden biri arkadaşlar. Hannibal. The Hannibal'da o Cannibal'dan geliyor. Yam Yam'dan. The Hannibal diyorlar. O dizide bir kurban verdiğini düşünüyor mesela oradaki baş karakter öldürüldüğünde bakın. O tam bir narkopat örneği. Mesela Hannibal'daki karakter narkopat örneğidir. Bir kurbanını üzerinde oyun oynuyor dizide. Oynadığı kurbanının üzerinden herkesi yönetiyor ve olayın hakimi oluyor. Tanrı kompleksi. Kendine tanrı gibi hissetme isteği. Oradan kurbanının zayıf noktasını yakaladığında öldürüyor ve parçalıyor ve ortadan kayboluyor. Ve iz sürüyor bakın. Bunlar ortak noktaları narkopatların. İz sürme, öldürme isteği, tanrı kompleksi ve sessizlik. Orada Kuzuların Sessizliği filmi de bu. The Silence of the Lambs. Kuzuların Sessizliği, yani sessiz kalma. Çok fazla ifşalamama yani çünkü konuştuklarında büyük ihtimal şöyle de biraz yani yakalanma korkuları da yok değil bunların. Yani hukuksal çünkü yakalanma korkuları hapse atılmak değil. Yani yakalanma korkuları bir daha bu zevke erişemeyecekleri korkusu. Bir daha bu zevki tadamayacakları korkusu. Çünkü öldürmek onlar için cinsellik, içmek, yemek gibi zevklerin daha da dışında. Anlatabiliyor muyum? Zevklerin daha da dışında. Daha da cezbedici onlar için. Narkopatlar için öldürmek daha da cezbedici. O yüzden onlar o yüzden hapse girmekten korkuyorlar. Bir daha bunu yapamayacakları için ve kurbanlarına verdikleri korkudan zevk alıyorlar. Kurbanlarına verdikleri stresten ve onların yani mesela bizim korkularımızı, hormonal durumlarımızı köpekler algılayabiliyor ya. Havlıyorlar mesela korktuğumuzu anladıklarında. Bunlar da onun gibi. Koku duyguları gelişik mesela bazı katillerin. Sizin kokunuzu alabiliyorlar, hissedebiliyorlar arkadaşlar. Biraz hisleri de açık bunların. Yani sizi bir doğadasınız diye düşünün. Bir ceylansınız, aslanın sizi kovaladığını düşünün arkadaşlar. Böyle bir korku yani. O anki hayvanın adrenalini, koşması, korkusu, hayvanın onu takip etmesi, bunlar bu doğal olarak bunu yapıyorlar arkadaşlar bu katiller. Ama bunların ortak özelliklerinden bahsedeyim ve özellikle bunların küçükken tavırları ve davranışları değişik oluyor. Yani işte okul hayatları, işte o eski arkadaşlar yaşadığı ilişkiler ve konuşmalar zaten bir noktada bu kişilerin normal olmadığı, bir tuhaflıkların olduğu, yani geçmişleri araştırıldığında ortaya çıkıyor.
Yani geçmiş şeyinde artık mesela geçen gördüm. Bir katille ilgili mesela videoların altına yazmış. Bu kişiyi tanıyorduk diyor mesela. Bu kişi bizim bilmem neden şeydi, bilmem neden yazıyorlar yani. İnsanlar fark ediyor yani dışarıdaki insanlar bu insanların normal olmadığını, bir tuhaf olduğunu size uyarabilir. Mesela yanınızdaki insan bu insan normal diye diyebilir. Yani bir şeyler söyleyebilir. O yüzden insanların ne dediklerini biraz o konuda dikkate almak. Yani her şey doğru olmayabilir ama dikkate almak lazım diyorum. Yani bu insanların geçmişi de temiz değil, normal değil narkopatların diyorum. Bir vakaları var. Bir sıkıntıları var yani. Şimdi anlatmak istediğim bu. Bu narkopatların genel bir özetini geçeyim. Bu video bu kadar. Şimdi bu şekilde analiz ettim ama filmler üzerinden de konuşsak iyi olur. Yani bir film örneğinden bahsedip oradaki sahnelerden bahsedip size daha detaylı anlatmak istiyorum. Yani bunları ortaya çıkarıp açığa çıkarmak istiyorum. Yani biraz narsisti bir noktada ifşa alıyoruz. Narsistin oyunlarını, narsistin izlerini, yaptıklarını hepsini tek tek anlatıyoruz. Böylece aa bunu da yapmıştı, şunu da yapmıştı diyorsunuz. Yorumlara lütfen yaşadığınız tecrübeler, her şeyi tek tek bekliyorum arkadaşlar. Hani ben burada emek veriyorsam sizden de biraz emek bekliyorum. Yani ne bu? Yaşadıklarımızı anlatalım. Ad vermeyin, soyad vermeyin. Sadece yaşadıklarınızı anlatın. Şunu yaşadım, şunu yaptı. Niye? Bilinçlenelim arkadaşlar. Narsist hakkında bilinçlenelim. Neler yapabileceğini tahmin edelim. Tamam mı? Şimdi bu videomuz bu kadar. Özet geçelim. Önce narkopatlar Tanrı kompleksi olduğunu söyledik. Tanrı yerine geçmek istediklerini, insanları cezalandırmak istediğini ve böylece ilahi dünyada rütbe atladıklarını düşündükleri bir ruh hastası olduklarını narkopatların söyledim. 2. Çok tehlikeliler, her şeyi yapabilirler ve öldürme içgüdülerinin kendini yönettiğini söyleyelim. 3. Hiçbir, yani bütün zevklerin dışında öldürme zevkinin daha yüksek olduğunu söylüyorum. Yani öldürmenin onlar için çok büyük bir zevk kaynağı olduğunu söylüyorum yani. 4. Sessiz olduklarını, genelinin hepsi değil, genelinin daha sessiz olduklarını ve kurbanlarına sessiz bir şekilde yaklaştıklarını ve güçsüz gözüküp yani bu şekilde yaklaştıklarını düşünüyorum. Hani o kişinin şeyini bilemiyorsunuz. Sessizce yaklaşırlar. Sessiz ve derin. 5. Sizi takip ettiklerini, stalk ettiklerini, sizin her an nerede olduğunuzu, ne yaptığınızı bilmek istediklerini size söylüyorum. 6. Bunların geçmişi temiz değil, çocuklukları normal değil. Aileleri normal gibi gözükse de bir sıkıntıları vardır, merak etmeyin. Kimse mükemmel değil. Genetik faktörlerin de etkili olduğu söyleniyor. Zaten genetik belirler. Tabii genetik faktörlerin etkili olduğunu söylüyor ama hani biz yorumlamayı bu şekilde yaptım ben bu videoda. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Öğrenmek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey de varsa yorumlara bekliyorum. Konuşmak istediğiniz her şeyi yorumlarda bekliyorum. Size uygunsa kanalıma abone olmanız, videolarımı beğenmeniz ve paylaşmanız beni mutlu edecektir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.